Merhaba, Mobil Oyun Boğası'ndan selamlar herkese. Bugün sizlere yeni gelen Messi ve yeni gelen ve gelecek kartların hepsinin eski kartlara göre karşılaştırmasını göstereceğim. Hemen videomuza geçelim.
Looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
Evet, bu üç futbolcunun karşılaştırmasını sonra yapacağız. Yani şimdi ama ilk başta Messi'den başlayacağız. Çünkü çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bunlar otomatik basım. Yeni güncellemeden sonra eFootball Hub'da artık güçlendiriciler de görünüyor buradan. Yeni gelen Messi yaratıcı oyun kurucu, 19 yaşında. Diğer Messi ise verimli kanat gelmiş. O da 27 yaşındaki kartı. Ofansif farkındalığı eski kartın otomatik basımda daha yüksek. Diğeri 91. Üçlük bir fark var. Top kontrolleri aynı. Top sürmesi eski kartta artı 2 daha fazla. Sıkı top tutmada artı 3 daha fazla. 2 tane yüzüstü değeri var eski kartın. Alçaktan pasları aynı. Ama yüksekten pas yeni gelen genç Messi'de daha yüksek. Bitiricilik yeni gelen Messi'de bir tane daha yüksek. Falso eski Messi'de artı 2 yüksek. Eski Messi'nin duran topları, frikikleri artı 9 kadar bir fark var. Yeni gelen Messi daha defansif, defansa yardım eden. Yani %10'luk bir fark var tabii burada. Şut gücü yeni gelen Messi'de artı 9, artı 2 fark var. Yani 93'e 91. Yeni gelen Messi'nin hızı muazzam arkadaşlar. 98 hız ne demek? Hızlanma da 99. İkisi de 99. Bir de dinamik deparla geliyor yeni Messi. Bu Messi tutulamayacak herhalde. Yani inanılmaz hızlı olacak. Hızlanma yeni meta ile birlikte, yeni güncelleme ile birlikte çok fazla değerli değil. Hız çok değerli. Zaten yeni gelen kartların hepsinin hızları yüksek geliyor farkındaysanız. Denge neredeyse aynı sayılır. Eski kart bir tık daha iyi. Fiziksel temas, sıçrama ve dayanıklılık yeni gelen kartta daha iyi. 19 yaşında olduğu için herhalde. Dayanıklılık yani enerjisi bitmiyor. 89 kendisinin. Burada da göğüs ölçüsü <laughs> daha büyük, kol ölçüsü daha kısa herhalde. 27 yaşında kolu uzamış Messi'nin. <laughs> Evet, ikisinde de çift vuruş var. Eskisinde aşırtmalı şut kontrolü varken yenisinde yok. İkisinde de anında şut var, çift vuruş var. İkisinde de uzun mesafe şut çekme ve uzak mesafe plaseci var. İkisinde de tek pas var. Yenisinde taban kontrolü var. Bu özel çift vuruş yapmasını sağlıyor. O da sole kontrol diye geçiyor galiba.
Eskisi dış plaseci ama yenisinde öyle bir şey yok. Eskisinde penaltı uzmanı, ara pas verme ve bomba şut var. Ara pası verme yenisinde var. Bomba şut var ve en bomba özellik bence dinamik deparla birlikte geliyor. İnanılmaz hızlı oluyor. Bu şekildeydi. Yani hani yeni kart olduğu için bomba şutları belki daha iyi çalışabilir bilmiyorum ama hızına sebep, dinamik deparına sebep, taban kontrol ve çift vuruşuna sebep bu Messi alınır mı? Eskisi varsa da bilmiyorum. Bekleyin bence. Real oyun içi testlerde daha iyi belli olacaktır. Bir de yeni gelen kartlardan şey vardı burada. Birlikte bakalım. Yeni gelen yeni oyuncular. Okey. Yeni gelen kartlardan şimdi Baresi herkeste var. Bir Baresi'yi kontrol edelim. Buna da shutdown verelim. En üst seviye diyelim. Ha bunda şey gelmemiş. Training gelmemiş. Cruyff'ta gelmiş mi? Cruyff'ta gelmiş. Evet. Cruyff'u kontrol edebiliriz. En üst seviye diyelim. 109. <laughs> Sola alalım Cruyff'u. Yeni gelen Cruyff'tan en son gelen 107 Cruyff'a bakalım. En son gelen Hollanda Cruyff'tu. Buna da bir en üst seviye basalım. 106'da kalıyor. Otomatik yapıyoruz bunların hepsini. Karşılaştırma dediğimizde ikisinde de Striker Instinct olsun. Yani golcü içgüdüsü. Yeni gelen 26 yaşında. Eskisi 29 yaşında. Birisi hedef adam gelmiş. Ama geriye gelen forvetti galiba. Yanlış yazmışlar. Biri de boşluk kollayan. Ofansif farkındalığı yeni kartın daha iyi. Zaten forvet gelmiş. Eski kart ofansif orta saha. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas ve yüksekten pas eski Cruyff daha iyi. Ama yeni kartın bitiriciliği 98 arkadaşlar. Bu nedir? Yani hani tam bir forvet olmuş. Geriye gelen forvet. Duran toplar artı 9 daha iyi. Falsosu 92. İnanılmaz bir fark var. Kafa vuruşu da artı 4 daha fazla. Şut gücü neredeyse aynı. Hız, hızlanma aynı sayılır. Hızlanma 98. Denge aynı sayılır. Ama fiziksel temas, sıçrama ve dayanıklılık bariz daha iyi. Yani hani oyun kurucu topla sürüp böyle pas atıp ileriye gidecek orta saha, ofansif orta saha istiyorsanız bu Cruyff'a gerek yok. Ama forvetle birlikte bir forvet istiyorsanız, forvetiniz de yoksa bu müthiş bir forvet gelmiş arkadaşlar. Geriye gelen forvet ama yani bir özel bir basımda bu manyak bir şey olabilir ya. Evet, müthiş yeni gelen Cruyff, bayıldım. İnanılmaz iyi arkadaşlar. Şu değerlere bakar mısınız ya? Şuraya bakın ya. Bu tutulamaz ki. Evet, sonra kime bakalım yeni gelen oyunculardan?
Baresi'de gelmemiş. Cantona'ya da gelmemiş. Başka kime gelmiş? Bergkamp'a gelmemiş. O şeye gelmemiş. Şeyler arkadaşlar training yani şu level 2 yazıyor ya, o kaç seviye arttıracak o görünmüyor. Carlos'a da gelmiş. Tchouaméni gelecek arkadaşlar. Bunu şeyle karşılaştıralım. Clarence Seedorf mu? Tchouaméni'yi tıklamadık mı biz? Evet, Tchouaméni'ye bakalım. En üst seviye 104 oluyor. 105 olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Karşılaştırma diyelim. Sola alalım onu. Öbür tarafa da oyun kurucu Vieira'ya bakalım. Evet. En üst seviye karşılaştırmak. Aynen öyle. Evet. Ofansif farkındalığı çok da önemli değil ön libero için. İkisi de ön libero kartı. Top kontrolü Vieira'nın daha iyi. Top sürmeleri aynı. Sıkı top tutma Vieira'nın daha iyi. Alçaktan pas ve yüksekten pas Tchouaméni daha iyi. Bitiriciliği önemli değil. Duran toplar ve falsoda Tchouaméni daha iyi. Kafa vuruşunda da Vieira iyi kafa toplarında ama bu kafa vuruşunda. Defansif farkındalık Tchouaméni'nin çok iyi. Defansif katılım çok iyi. İkili mücadele neredeyse aynı. Agresiflik de neredeyse aynı. Şut gücü ve hız Tchouaméni'de daha iyi. Sıçrama <laughs> Tchouaméni'de daha iyi. Ve artı 12 gibi bir fark var. Fiziksel temasta artı 4'lük bir fark var Vieira'da. Dayanıklılık da neredeyse aynı sayılır. Arkadaşlar bu Tchouaméni hem uzaktan müdahale ve hava üstünlüğüyle geliyor. Hava üstünlüğü Vieira'da da var. Yükselen şut varmış. Çok da iyi bir şey değil. Açıyı daraltma, kaya müdahale gibi gibi gibi. Ya bu Tchouaméni yani hani Messi paketinin altında kaldı ama bu Tchouaméni'yi alın arkadaşlar. Böyle bir ön libero bir daha gelmez diye düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız? Paslara bakın, bir de defansif katılığa bakın. Sıçramaya bakın bir daha abi. 90'lık sıçrama var arkadaşlar. Kornerden ne kafa goller atar. Bu Tchouaméni belki de paketin en iyi kartlarından birisi. Evet, başka kime bakalım? Yeni oyuncular diyelim. Baresi de yok. Seedorf'un eski kartına bakalım. Karşılaştıralım.
Yeni tarafa da Seedorf eski kartını. Clarence Seedorf. En son gelen kartı buydu arkadaşlar. Offense Creator verdi ama çok da önemli değil. Ofansif olarak yeni Seedorf muazzam iyi diğerine göre. Zaten görüyorsunuz değerleri. Defansif farkındalığı bir 8 derece kadar az. Defansif katılımı çok da fazla az değil. Zaten gelen kart tam orta saha gelmiş göbek. Hızlar aynı, hızlanmalar aynı, denge daha iyi. Dayanıklılık bir tık düşük. Zaten yerden füze şutu var ve canla başla pas gelmiş Seedorf. Eski Seedorf'unuzun yani güzel bir göbek kartı. Yani eski Seedorf'la bu şekildeydi arasındaki fark. Bir genç Seedorf, birisi yaşlı Seedorf. Yani 31 yaş yaşlı değil ama 20 yaşına göre yaşlı. Yani bir göbek oyuncunuz yoksa çıkarılabilir bu kart. Çok iyi bir göbek kartı bu arada arkadaşlar. Paslar, maslar, defansif katılım falan muazzam yani bir göbek oyuncusu için. Normalde bir göbek oyuncusu hem ofansta bu kadar iyiyken defansta da bu kadar iyi göbek kartı yok diye düşünüyorum. Başka kim var bakalım. Kuba'ya gerek yok. Alcantara zaten yeni gelen bir kart. Mukayese edeceğimiz bir durum yok. Saliba'ya bakalım. Çünkü oyun kurucu gelmiş. En üst seviye diyelim 105. Karşılaştırma diyelim. Sol tarafa alalım. Yanına da Van Dijk'a bakalım. Big Time Van Dijk'a bakalım. Evet. Shutdown verdik. Ofansif farkındalığı, topla oynaması Saliba'nın müthiş. Defansa bakacak olursak ikili mücadele 2 tane düşük. Agresiflik 4 tane düşük. Hızı 91, hızlanması 83. Yani bu oyun kurucu defansınız yoksa kaçırılmayacak bir karttır diye düşünüyorum. Fiziksel temas ve sıçraması neredeyse aynı Van Dijk'la birlikte. Oyuncu modeli de bir sürü şeyi daha uzun. Boylarına bakalım. Bir, neredeyse eşitmiş. Daha hafif ağırlığı, kilosu. Yani top ayağına yakışıyor. Tam bir oyun kurucu kendisi. Defansif farkındalığı eşit ikisinin de. Hız hızlanması Van Dijk'a göre bayağı iyi. Yani kaçılmayacak bir oyun kurucu Showtime diye düşünüyorum ben. Başka kime bakabiliriz?
Yeni gelen oyunculardan leveli olan Marcus Rashford, Kevin De Bruyne, Lucas Vazquez. Şey vardı ya. Woltemade. Woltemade'ye bakacaktım. O da gelmiş. Evet. Bunu Haaland'la karşılaştıralım. Kafacı Haaland. Ya da Koller diyelim. Jan Koller'le birlikte karşılaştıralım. En son gelen Jan Koller kartıyla birlikte. Evet. Ofansif farkındalığı Koller'in daha iyi. Ama top kontrol, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas ve yüksekten pas, bitiricilik, yüksekten pas değerleri inanılmaz iyi Woltemade'den, Jan Koller'den. 1.98 ve 90 kilo ağırlığında. Birisi kurnaz, birisi de hedef adam. Bitiricilik Koller'in daha iyi. Duran toplar Koller'in daha iyi. Falso daha iyi. Kafa topu da Koller'in daha iyi. Woltemade'ye yani hani kafa ile birlikte ya neredeyse özel basımla birlikte şu top sürmelerden alıp Koller, yeni bir Koller yapabilir. Başka bir oyuncuya bakalım. Woltemade'ye bakamadık ya. Bir saniye. Orada ne gelmişti kendisi özellik olarak? Adelen kafa vuruşu ve canla başla pas. Güzel bir kart arkadaşlar. Başka kime bakabiliriz? Marcus Rashford'a bakabiliriz. Marcus Rashford nasıl bir şey gelmiş? Verimli kanat gelmiş. Sol açık. 103 oluyor. Ofansif farkındalığı 85. Top sürmeleri fena değil. Paslar fena değil. Bitiricilik 83. Hız, hızlama, şut gücü ve dengesi bayağı iyi. Kıvrak hareketlendirme gelmiş. Dinamik depar. Yani yok, kıvrak hareketlendirme. Acceleration burst. Okey. Ölü yaprak vuruşu, çift vuruşu da var. Güzel becerileri. Bu kart da fena değil arkadaşlar. Başka kime bakabiliriz? Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani şahsi fikrim bu 2026 ile birlikte Messi, Cruyff, Tchouaméni ve Saliba, bir de Woltemade kartları müthiş kartlar. Thibaut Courtois'ya da bir bakalım isterseniz. Eski Courtois ile karşılaştıralım. Eski gelen kartı hangisiydi? Şuydu galiba. Aynen.
Evet, kalecilik özelliklerine bakacak olursak yenisi yakalaması daha iyi. Bakayım ikisinde de aktif mi? Ha, okey. Yenisinin yakalaması daha iyi, refleksleri daha iyi. Eskisinin uzanması iyi. Eskisine göre daha iyi bir kart gelmiş. Yani eski Courtois'ınız varsa çok da bir şey fark etmez. Sadece yakalama ve refleksler inanılmaz fazla gelmiş. Birisi 33 yaş, ikisi de 33 yaşındaki kart. <laughs> Biri 2 metre, biri 1.99. Niye böyle bilmiyorum. Bir santim uzamış herhalde 30'undan sonra. <laughs> Evet, başka da bakalım kim var kim yok. Yeni oyunculardan. Başka da bakabileceğimiz yok. Şu an seviyeler yükselmemiş. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype puanı vermeyi unutmayın. Çok sevinirim bunu yaparsanız. Zaten ücretsiz hepsi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.